Takıldı, takılı olduğu için bebeği kucağıma almıyorum. Diyorlar ki bebeği yan çevir şöyle hafiften, arkasına bir şey koy.
Dün mesela ne sordu hocam?
Bebeği kurtarma, bunu sordular. Bebeğe kurtarma pozisyonu vereceğim. Kurtarma pozisyonu neydi bebekte?
Güzel.
Emzirme pozisyonu. Ama pet takılı emzirme yapamam. Her an şok cihazı çalışabilir.
Ama uyarı veriyor. Cihaz.
Olsun, sen hem kucağında hem yerde falan, o çok zor. O yüzden diyorlar ki bebeği kurtarma pozisyonunu alırken arkasına bir e, elbiseyi bir şey rulo yap. Minik çünkü yani.
Yastık gibi kullansın.
Yastık gibi koy, şöyle kalsın. Arkada bir şey koy. Böyle kalsın. Hani başı da aşağı doğru kusarsa boğulmasın diye yapıyorum ya.
Hı hı.
Ya zaten ekstrem bir şey yani bu.
Zaten kurtarma pozisyonunun amacı kusmasın. Kustuğunda da boğulmasın.
Dokunmaman lazım ya işte, evet, bebeğin arkasına bir şeyler koymak lazım. Şimdi yerde beş yaşında bir çocuk var.
Tamam.
Ve herkes toplanmış. Birçok insan var.
Tamam.
beş yaşında birçok insan.
Ben ilk yardımcıyım.
Süper, devam.
Omuz bas, e, başlarını kontrol ediyorum, sıkıyorum.
Evet.
İyi misiniz diyorum. Tepki yok. Ağız içini kontrol ediyorum.
Ya çok özür diliyorum. Bak bu pandemi şeyinde var ya, hala unuttuk ha. Yemin ediyorum.
Ne yaptın sen şimdi?
Ya dur bir şey yapma şimdi. Eldiven de giy böyle. Eldiven bak burada.
Ama şimdi cihazı bağlı biraz.
He, daha iyi örnek oldu bak. <laughs>
Şimdi ıslak şey olmaz.
Yok.
Peçete. Bir de.
Evet. Dezenfekte de ettim böyle adamı, yıkadım. Pandemi var abi, dokunacağım şimdi
Hocam resmen yıkadım.
Evet.
adama.
Sabun da verelim mi hocam?
Ha?
Sabun da verelim mi?
Sabun da yıkayalım. beş yaşında çocuk.
Evet.
Gel bir daha kalkalım, ayağa kalkalım.
Geldim.
Ben ilk yardımcıyım.
Ben ilk yardımcıyım.
Süper.
Ee, geliyorum. Omuz basılarını kontrol ediyorum.
Çevre güvenliğini aldım diyelim, unutmayalım.
Ha. Çevre güvenliğini alıyorum.
Çevre güvenliğini aldım.
Ben ilk yardımcıyım diyorum.
Süper.
Ondan sonra omuz basılarını kontrol ediyorum. Tepki vermiyor.
İyi misin diye soruyorum.
Evet, iyi misiniz diyorum. Tepki yok. Ağız içini kontrol ediyorum.
Etrafta birileri var ya, unutmayalım.
Ha.
Direkt heyecan yapmayalım. Yavaş yavaş, vaktim var.
Evet, aynen.
Dışarıdakiler beklesin, fark etmez. Yarım saatte sıram sürer, sıkıntı yok. Sadece dışarıdakiler kulağını çınlatıyor.
Baştan başlıyorum o zaman. Ben ilk yardımcıyım.
Direkt kalkarım baş. Sakin, biliyorsun ama sakin.
Aynen. Heyecan yapmasam.
Önce ben ilk yardımcıyım diyorsun.
Ben ilk yardımcıyım.
Sonra çevre güvenliğini aldım diyorsun.
Çevre güvenliğini aldım.
Diz çöktüm.
Diz çöktüm. Omuz başlarını kontrol ettim.
Omuz başından sıkıp iyi misin diye soruyorum.
İyi misiniz? Tepki vermiyor.
Bilinç yok.
İlk yardımcıyı arar mısınız?
Yüz on iki.
yüz on ikiyi arar mısınız?
Ya şey, ilk yardımcı diyorum ya. <laughs> yüz on ikiyi arar mısınız?
Tamam. Aradı. Bir kişiye de ne diyorsun?
O E D. E, O E D cihazını getirir misiniz?
O E D cihazını getirin. Harika, tamam.
Ağız içini kontrol ediyorum.
Süper, bir şey yok.
Evet. Daha sonra baş ileri çene geri, e, pozisyonu veriyorum.
Tamam. Kaç derece veriyordun çocuklarda?
doksan derece çocukta.
doksan. Yetişkinde kaç derece veriyordun?
Do-, şey, o da doksan.
Bebekte?
otuz kırk beş.
Harika.
Sonra
Elim hala alnımda değil mi? Bir elimi nereye koydum?
evet.
Göğsüne.
Göğsüne koydum.
Neydi bunun ismi?
Kontrol ediyorum.
Bak dinle.
Bak dinle
Pardon.
Bak, dinle, hisset.
hisset.
Kaç saniye?
Aynen. on saniye.
on saniye.
Daha
Arkadaşlar geçen dediğim gibi eğer sen söylersen sana soru sormaz.
Ha.
Bak, dinle, hisset yapıyorum on saniye süreyle. Daha soru sorabilir mi sana?
Evet.
Soramaz.
Yapıyorum böyle. Ne yapıyorsun? Bak, dinle, hisset. Ne onun ismi? Bak ne kaç saniye? on. Ha böyle soru istiyorsun. Gerek yok. Biliyorsun çünkü. on saniye baktın, nefes yok.
Nefes yok. Çocuk olduğu için tek elle başlıyorum. Önce kalbin yerini buluyorum.
Evet.
Şurası.
Ama sanki bu çocuk ya başka bir şeyle başlıyorduk diyor sana.
Her şey nefesle. Aynen.
Ya yanlış yaptın, hemen eksi iki puan vermiyor. Sanki bir şeyle baş, çocuk ya diyor falan. Evet hocam çocuk nefesle başlıyor.
Nefesle. Aynen.
Sıkıntı yok, devam.
Burnunu kapatıyorum.
Hı hı.
İki nefes veriyorum.
Üfledin.
Çektim. Bunu e, indiriyorum.
Dilek.
Yok, indirmiyorum bunu.
Dilek. Baş çene pozisyonu ver.
Efendim.
Bak sakin ol, sıkıntı yok.
Tamam.
Burnunu kapat.
Evet.
Bir elin de çenesinde olsun.
Tamam.
Gel yanaş, burnunu kapat, üfle. Üfle. Çekil. Çekilirken burnunu aç. Bak o bir elin değil.
Hı. Tamam.
Anladın mı olayı?
Evet.
Bunu yapmazsan biri iner biri kalkar.
Burnunu açıp elin çenesinde.
Amacın baş çene pozisyonunda hava üflemek. Çenesini hiç bırakmıyorsun.
Hmm. Tutuyorum.
Çenesini bırakma. Zaten bu elinle burnunu kapatacaksın ya.
Evet.
Bu pozisyonda bunu tutarsın.
Tamam.
Burnunu kapatıp bir kere üflüyorsun. Üfle yap. Çekil, burnunu aç. Bunu bırakırsan kafa düşer.
Tamam. Aynen.
İkinciye burnunu kapatıyorsun. Bir daha üflüyorsun. Çekiliyorsun, burnunu açıyorsun. Bitti.
Tamam.
İki nefesi verdin. Şimdi kalbin yerini buluyorsun.
Şimdi üst uç, alt uç, iki C yapıyorum.
Şimdi bir daha yap bakayım.
Şöyle değil mi?
Hocam bilenler de geçti.
Üst tuş.
Şuradan.
Üst tuş orada. Alt tuş nerede?
Şu biten yer değil mi?
Hani o biten yer mi?
Diyaframın üstü.
<laughs> Kemik var ya, bak devam et. Bak kemik nerede bitiyor? Aha burada. Okey. Gördün mü?
Tamam.
Hani buralarda falan değil.
Hı.
Okey.
Tamam.
iki C'ye böldüm. Şimdi
Sonra bu bitti yer, biten yere buraya koyuyorum.
bir daha yap. Bir daha yap bence.
Tamam.
Bak. Bir daha.
Çocuk. Buradan. Şu biten yer.
Dur şimdi. E, e, tamam yap. Bul sen. Elin orada kalsın.
Buldum.
Bul. Koy.
Şöyle yapıyorum.
Dur şimdi. Öyle koy. Alt tuş nerede? Bir dakika.
Şuradan.
Elini koy oraya sen.
Böyle. Şurası. Bir de şurası.
Sen kalbin yerinde bul direkt bunu.
Burası.
Koy. Elini koy.
Burası.
Elin orada kalsın.
Tamam.
Kıpırdatma. Alt tuş nerede normalde? Elin kalsın orada. Burada. Bak demek ki yanlış basıyorsun.
Evet.
Elini yanlış yere koydun.
Nasıl?
Gösteriyorum.
Evet.
Koy. Heh. Onu da koy. Senin şu elinin topu şu araya girecek.
Bu kalıyor. Kaldır bunu.
Tamam.
Bu araya girecek. Tamam, şu hizaya.
Hmm.
Bırak. Bak şimdi geldi alt üst, tamam mı? Eşit. Az önce bu kadar boşluk vardı. Kalbi iyiye basamazsın diye. O yüzden. Ya hayatında bir kere yapacaksın ya. Belki hiç. <laughs> Bir kereyi bari düzgün yapın.
Evet.
Okey. Tam o boşluğa koyuyorsun.
Tamam. Şuraya.
Olmadı direkt.
Gene mi olmadı?
En aşağıya çıkması lazım.
Buraya.
Evet.
Yere.
Evet. Buldum.
Heh.
İşaret yeri buldum. Aynen.
Tamam.
Oraya.
Gözünle de bak, kontrol et. Ha.
Tamam.
Bacakları açtın.
Aynen.
Dik oldun.
Şuraya koydum. Da bir tane elimi. Diğer elim burada.
Artık yeter. Tamam, eğitmen de o kadar dikkat etmez herhalde. Süper. bir ve iki ve daha sert.
bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on, on bir.
beş santim. Heh, şimdi oldu.
O E D cihazı geldi.
Ben açıyorum. Geldi. Geldi.
on bir. Tamam.
Kullanmayı bilen var mı?
O E D cihazını kullanmayı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Tamam. Sonra bırakıyorum. Ben devam edeceğim.
Tamam.
Şimdi bu çocuk.
Neye dikkat ediyorsun önce? Kişinin vücudunda, vücudunda neye dikkat ediyorsun?
Önce şunu. Yani ıslak bir şey var mı onu kontrol edeceğim. Kıl olmayacak.
Islaksa zaten sen yapana kadar kurudu gibi.
Metal bir şey varsa da onları da yine alacağım.
Tamam. Kıl tüy varsa onları zaten cihazın yanındaki aparatlarla yapacağım.
Ee, başka bir şey.
Evet.
Bir tanesi şuraya.
Köprücük kemiğiyle meme ucu arasına koydum.
Evet.
Süper.
Diğeri de şuraya.
Diğer meme ucuyla kaburga kemiğinin arasına koydum. Son bitimine. Göğüs kemiğinin bitimine. Evet, harika.
Aynen.
Şimdi cihazı açıyorum.
Açılmıyor.
Basamıyorum biliyorum.
Evet.
Heh.
Kalp ritmi analiz ediliyor.
Artık ne diyorsa onu yapıyorum.
Hastaya dokunmayın.
Dokunmayalım. Hastaya dokunmayın.
Süper. Bir de uyarıyorum.
Şok öneriliyor. Şarj ediliyor. Hastaya dokunmayın. Şoku vermek için şimdi portakal renkli tuşa basın. Şok verildi. otuz kalp masajı, iki suni solunum olacak şekilde temel yaşam desteğine başlayın.
Şuraya.
Dilek. İki solunum önce. Çocuk ya.
Hmm. Ee, hayır.
Ee, gerçeklerinde, gerçeklerinde çocuk, bebek, yetişkin modu varmış.
Bir dakika.
Çocuk, yetişkin, bebek modunu aldığın zaman sana diyor ki önce iki nefes, sonra otuz bası.
Hmm.
Şu anda cihazım e, otuz bası iki nefeste de fark etmez. otuz basıyla başlayabilirsin, tamam mı?
Bu
Hı hı.
Hmm.
şokun şeyini ayarlıyorlar mı kenarında mesela orada bir düğme gibi bir şeyler var.
İşte onları yapmıyorlar şu an. Şu anda sadece cihazı nasıl bağlıyoruz? Ne zaman bağlıyoruz?
Mantığı.
Mantığını kavrayalım. O diğer işlemler cihazlar yaygınlaştıktan sonra, okey?
Yine hepsinde olduğu gibi bunda da aynısını yapacağım.
Hepsinde aynı. Kişiyi kurtarma pozisyonunu al derse nasıl alıyorsun?
Ee, Bir
Yok.
Önce bana yakın olan.
eli şimdi
Yani
Kendine yakın olan kola.
bana yakın olan kolun, bana uzak olan kolunu yukarıya kaldırıyorum. Şey, uzak olan kolunu
Yok, önce sana yakın.
Beni aramışlar.
sağ e, omzuna, yakın olan omzunu, e, kolunu yukarıya kaldırıyorum.
Ha,
Bana uzak olan bacağını kırıyorum.
evet.
E, belinden ve
Hadi ya.
Kalçasından kolunu.
Boş ver o zaman, ne gerek var ya?
kalçasından ve omzundan tutup şu şekilde e, yan çeviriyorum hastayı.
Tamam, tamam.
Tabii o sırada bunları çıkartmıyorum.
Hı hı.
kurtarma pozisyonu.
Doğru mu?
Doğru.
Evet, bu kurtarma pozisyonu.
Doğru doğru hocam.
Petleri çıkartmıyorum.
Çıkartmıyorum.
Harikasın. Yetişkinde fark var mı?
Yetişkinde fark yok. Sadece ilk başta nefesle başlıyorsun çocukta.
Hı hı.
Yetişkinde basıyla başlıyorsun.
Basıyla başlıyor. Bebekte O E D cihazını nereye yerleştiriyorsun? Bir de onu gösterelim.
Onu da göstereyim. Ama
Olsun, sıkıntı yok.
Biliyorum şey, ama ben senden bir şey bekliyorum. Hiçbir şey kalmadı.
Tamam, bitirdik şimdi on dakika sıkıntı yok.
Oğlum on dakika şey anlamda gidiyor.
Şimdi önce arka tarafını yapalım. Bunun şeyi nerede?
O E D cihazını göndereceğiz. Yani çok da teferruatlı bir şey değil sanırım. Çözdük değil mi?
Çöz.
Yani.
Bunlar fark ediyor mu ama şimdi ben nasıl yapacağım bebeği?
Sırt, önce
Önce sırta yapıştır.
Ötekiler ya.
sırtına.
Önce sırt ama fark ediyor mu şu?
Önce sırta, evet.
İki küçük, iki kürek kemiği arası.
Yani bu kürek, e, köprücük kemiğinin olan yere şey yapıştırabilirsin. Sırta yapıştır, evet.
Sırtına mı? Tamam.
Diğerine göğsün orta hattına sola biraz yanık.
Diğerinde biraz soluna.
Evet, sola eğik. Okey, bu.
Bu şekilde.
Tamam. Ama petler çocuk bebek ayrımı varsa çok yanında, evet, onları yine resme göre yapıştırıyorsun. Tamam.
Tamam.
Mantık bu.
Sen karıştırayım da. Hocam.
Ee, petleri takmak, bağlamak isteyen var mı? Beyefendi. Şöyle. Resmi çektiniz değil mi videoyu?
Ben videoyu çektim hocam hepsini.
Tamam.
Ayrıntılı.
Hocam ben muhasebeci.